Eymen Mansur, Ali Efe Kılıçer yayını paylaşmışlar.
Şimdi çıkartayım. Kutular bitti lan. Benim anne sevgisi Pem ya, bırak yakamı Pem. Sana yüz vermem. Ve Pem, Allah'ım. La Pem'in her şeyi çıktı. Pem ne? Of. Ve aktif gürültü önlemi. Meymenetsiz Frank. Ve ne geldi? Allah'ım lütfen rica ediyorum ya Rabbim ver. Allah Allah ya Rabbim. Ve Allah'ım. Uyku getirici de çıktı arkadaşlar. Şu anda 4 süper enderler bitti diye, destansı gizemli efsaneviler kaldı diye yine ayak bacak yapıyorsun bana Supercell ya.
8342, 8343, 8344, 8345, 8.
O ultiyi birinin kafasına benim geçirmem lazım. Gittikçe daha iyi oynamaya başladığımı düşünüyorum.
A few moments later.
Gerçekten bir beceremedim ya. Lan şş, dur.
2 seconds later.
Dur. Sen bir yavaşla. Lan. Ha duvar ona. Ne yapacağız şimdi? Şuraya doğru bir atıyorum sana. Şş, dur bir dakika, bir saniye. Lan oğlum birinci
Ne diyor bu?
oldu.
Her
Gerçekten geldi. Ne geliyor? Montaj Stars için ne geliyor? Ve inanılmaz. Yoksa Montaj Stars bir efsanevi mi? Abi inanılmaz gerçekten. Montaj Stars güzel. Tera. Ümidi için Tera geldi arkadaşlar. Ümidi Zıbaba Man. Söyleyemiyorum. Ve
Hayattan sıkılmış. Onu da öldürdük arkadaşlar. Şurada o herhalde. Orada olmasa bile ben bunu bir alayım abi. Onu yar etmeyelim. Aa bak bak geldi geldi geldi. Çakal çakal çakal. Hayvan gibi iyi oynamaya başladık ya. Böyle karakterleri bin rahat yapıyorum. Dur burada kim varmış hacı? Oo bro. Aksesuar basıyorsun ama işlemez bize. Aslan dur, ölüyoruz ölüyoruz, ölmedik. Ölmedik. Yıkılmadık ama ayakta da değil. Tamam abicim. Batuhan bendesin moruk sen.
2 seconds later.
Allah! İkinciyim. Ah, İkinciyim. Oğlum bu nasıl maç? Bu nasıl, gözünü seveyim, gözünü seveyim. Nasıl maç?
Öldürdün mü? Öldürdün, helalsin. Şunu da öldürürsün sen, dur. Lan. Abi kafam karıştı. Ne yaptığımı anlamadım orada bu arada. Evet. Yine ikinci. Oğlum.
2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3. Quick math.
Son para yatıracağına al bir ton. Geri gelir sana belki de aynı ton. Göreceğim kasıcınızı bu sezon. Olmuşuz bu arada. İkinci olmuşuz bu arada. Birinci miyiz? Bu maç. Kardeşim öleceksin sen. Benim adam öldü. Abi ben de öldüm ya. Ben de öldüm ya. Hep ilk üçe girsem abi. Hop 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 birader birader. İki kişi araya alma. <laughs> Şaka şaka şaka. Bir şekilde <clears throat> patlat.
Throw your hands up.